O yüzden yaşamana izin veremem.
Teşkilat 138. Bölüm Özeti Korkut, kaçış operasyonunun ardından sorguya alınır ve artık konuşmaya karar verdiğini söyler. Gerçek kimliğini açıklayarak Türk istihbaratı için çalıştığını itiraf eder. Düşmanları her şeyi hesaba katmış olsa da, takip edildiğini gözden kaçırmışlardır. Üzerindeki verici sayesinde destek ekibi yola çıkmıştır. Kısa süre sonra operasyon başlar ve içerideki düşman unsurları etkisiz hale getirilir. Korkut, kurtarıldıktan sonra ağır yaralı bir şekilde güvenli bir yere götürülür. Ancak bilinci tam yerinde değildir. Ona yardım edenler, Korkut'un kardeşini kurtarma konusunda endişelendiğini fark eder ve ona güven vermeye çalışır. Bölüm, Korkut'un zor durumuna rağmen mücadeleye devam edeceği mesajıyla sona erer.